Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ayberk. Bugün sizlerle birlikte son oyuncuda bir kez daha Bed Wars oynuyoruz. Bugün yanımda Emirhan var. Emirhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz insan değiliz herhalde.
Fatih var. Fatih hoş geldin.
Yılmaz insan değil herhalde.
Yılmaz, Yılmaz'ı boş ver. <laughs> Yılmaz hoş geldin. Yılmaz A F K.
Yılmaz.
Yıl
Yılmaz.
Yılmaz'ı Yılmaz'ı yıldırmışlar.
Yıllar abi. Yıllar abi.
Ha ha ha.
Beyze, Yılmaz Beyze kal lan.
Yılmaz inşallah bütün her şeyi toplamaz da.
Aksiyoncuya bak. Daha Yılmaz oyunda değil ki. Yılmaz gelmiyor. Yılmaz çıkmış. Lan bizim takımda Taha on üç diye biri var.
Lan.
Taha X elli üç diye.
Ben sarıları kırıyorum.
Bizim adam gidiyor.
Biri bana yardıma gelsin.
Kır. Biz de mavilere gittik.
Biraz değişik bir yol oldu ama.
Emirhan ölme Emo. Adam makro mu? Veya güzel klik yapıyor adam. Şu maç bitsin, ben iki dakika bakkala gidip şu elektrik bandını yapayım da işte sarı. Fatih sen sarıları mı kırdın? Ben de şerefine bir mavi kırayım.
Aynen. Çok kısa bitti lan. Oha. Çok kısa bitirdik.
Aynen. Ah be arkaladı. Tam yeşilleri bit. Aa yeşiller de bitmiş lan. Tamam tamam aldık aldık.
Bu oyun bizde. Bir şey diyeyim mi? Rekor kıracağız galiba bu gidişle.
Çok kısa bitti. Lan videoda başlayalı bir buçuk dakika oldu.
Oha lan. Hile miyiz lan?
Bir buçuk dakikada Fatih.
Bir şey diyeceğim, ne? Bu arada herkesi bitirirsek dünya rekoru kırıyoruz. Dünya rekoru bütün yatak kırma sayısı olarak şey, bütün yatakları kır, kırdıysak biz şu an iki dakikada kır, en fazla iki dakikada bitirildi oyun.
Hayır.
Koşun koşun.
Yeşili biz kırmadık.
Ay biliyorum biliyorum. En fazla e, şey e, en hızlı oy, oyun bitirme sayısı bizde olur yoksa. Ben öyle biliyorum.
Kaç dakika?
iki iki dakika e, iki buçuk dakika mı ne? Herkesi bitirin, herkesi bitirin.
Fatih on saniye var zaten şu an rekora.
Ya ha.
Ya olsun, biz biz kendi rekorumuzu kırdık.
Yaklaşmıştık ama. Harbi lan çok hızlı oldu.
Dört kişi. Normalde hep tekli gibi.
Teklide bile bu kadar hızlı yan base kırılmıyor yalnız.
Aynen lan.
Mavilerden bir kişiyi daha eledim ben.
Helal ki. Yeşiller zaten G G. İki tane sarı var, ben de onlara gidiyorum şu an. Sarıların base'ine gidiyorum.
Bir tane inviz aldım.
Ee,
Invis. Bana diyor bir de invis demeyin şuna diye.
Ne yapayım oğlum?
Bir şey derdim de neyse.
Herkes inviz diyor, ben de inviz diyeyim dedim.
Invis jump speed.
Bir, ben görünmezlik içip şimdi bir, bir tane adam var orada, onu öldüreceğim. Ondan sonra sarıları da eleriz zaten.
Tamam. Ben sarıların base'indeyim, kimse yok şu an. Ben gidiyorum sarılardan.
Şu an mavi bize geliyor çaktırmadan benim yoldan.
Sen görmüşsündür. Sen alırsın oğlum onu. Ben de drag click'e başlayacağım ya.
Tamam aldım. Tek vuruşta aldım. Tamam tek vuruşta aldım ben onu. Ee, şimdi kim kaldı? Buraya hayvan gibi şeyler atmış.
Sarıyı gördüm, sarıyı gördüm.
Ay, ay inviz attım yanlışlıkla. Ha tamam atmamışım.
Manyak. Invis atlas, invis.
Ender var mı Ender Pearl?
Yok hayır.
Ender Pearl.
Ben inviz aldım.
Ender Pearl. Ender Pearl.
Şimdi bu sarı araba güzel.
Beyler ben sarıları gördüm. İkisi de şeyde, yeşilin base.
Yeşil beyazda mı? Geliyorum.
İkisi de. Biri S V I P. Bir tanesi interneti yok. Yoldaşın interneti yok. Adam kasa kasa gidiyor.
Ben Ender Pearl alacağım. Şimdi onların yanına gideceğim.
Tamam, Ender Pearl al.
Bekleyin.
Ender Pearl al gel sen.
Bak bekle, şimdi inviz içeceğim. Bir de Ender Pearl alacağım.
Ender Pearl.
Bir tane de T N T alacağım. Şöyle Ender Pearl de aldık. Şunları da alalım.
Abi tek yedim ya.
Hı.
Canım yoktu.
Nerede nerede? Neredeler? Yeşilin base neresi oğlum?
Yeşillerin base. Yeşil, yeşillerin bildiğin. Ya sağ çaprazdan sarıyorsun ya. Varıyorsun ya sarıların base'e. Onun yanı işte. Ya da bilmiyorum. Bilmiyorum bilmiyorum. Ben nereden gittim hatırlamıyorum.
Siz koruma bastınız.
Hayır. Ben ben yolda gelirken elmas bile görmedim.
Tamam ben şimdi basayım.
Oğlum ya maçı bitirmeye oynak bence. Adamın bir tane vurdum ben de, adamın demir kılıcı vardı.
Ben yine de koruma basacağım şimdi ya.
Adamların şansı var ya, adamı vurdum, adam kendi base'inin üstüne düştü, ben aşağı düştüm.
Aa basamadım. Neyse. Ben şimdi yeşillerin base'ine gidiyorum. Ender Pearl'üm var.
Tamam, Ender Pearl at. Çatıya Ender Pearl at, ikisini de düşürsün. Yukarıda bak, gördün mü Fatih, orada çatıda onlar.
Hayır görmedim.
Gitmiş de olabilirler.
Ama
En son oldu oradalardı. Bizim base'e geldiler. Evet.
ikisi de bizim base'de mi?
Kırdılar bizim base'i. Bizim base'delerdir.
Hadi be alacağız oğlum, dört kişiyiz dört.
Aşağı düştüm. Ender Pearl.
Şaka mı?
<laughs> Aa bizim yatak kırıldı değil mi? Unutmuşum ben onu. Aa.
Aha tamam, bir kişi kaldı.
Neyse alırsınız siz ya.
Bir kişi kaldı.
Alırsınız.
Tamam şuradan iki tane daha demir altın toplayayım, bunların açamıyorum değil mi bunu?
Yusuf'u alırsınız.
Açabiliyorum.
Bak adamın adı Sweepmiş M Yusuf.
Ah be. S V I P. O kötü oynuyor, ben gördüm.
Alırsın. Onun <laughs> Oy düşürüyordu var ya o manyak. Hayvan gibi alev topu almış.
Kim?
Sarılı.
Nerede ki?
Ee, kırmızı bizim base'de. Oy Emirhan düşürecek yakında. İki tane ateş topu attı, şanslı düşmedi. Emirhan koş oğlum.
Tamam.
Opo <laughs> Emirhan ne yapıyoruz?
Emirhan Butterfly'ı köklüyor.
Hadi lan. Emirhan rekt dedi. Emirhan rekt dedi. Ve öldü.
Tamam.
Fransız kan köklü de.
Ah be. Makro mu kökledi? Ah.
Beni
Bende de makro var da açmayacağım. Adam gibi oynuyorum ben. Makro açmak adamlık değildir.
Ben eskiden bir makrocuydum.
Ben de makro açıyordum eskiden ama sonra bıraktım makroyu. Makro açmayın. <laughs>
Ben de G, G üç yüz esmasıyla <laughs> makro açıyordum. Blok makrosu falan. Uf ne güzel ya.
izah
Açacağım mı ki? Yok hayır açmayayım.
yapıyorsun.
Nerede? Bu adam hala mı bizim base?
Oğlum lan bir şey diyeceğim. S- sen niye bizim şey e, Enes Can'ın skininden yaptın?
Enes Can'ın skin'i mi?
Aynen bu Enes Can'ın skininden.
Ben Enes Can'la hiç görüşmedim ki oğlum sonoyuncuda. Yo bu şeyde var. N A M M C'de popüler.
Bu Enes Can'ın skini son oyuncuda.
N A M M C'de popülerlerde var.
Herkes bu skini kullanıyor. Enes Can'ların grubunda.
Bana ne? Bu adam nerede ki?
Ama güzel.
Gördüm. Zümrüt'ün çatısında.
Ve şu an bak ortanın çatısında. Ortada çatıda.
Gördüm gördüm. Gördüm gördüm Zümrüt'ün çatısında. Daha yeni çıkmış buradan adam.
Şu an ee, bakalım bakalım.
Allah'ım üstümde yedi tane altın elma var.
Ne yapayım?
Yusuf olanları
Bizim Taha ne yapıyor lan? Taha bizim hala bedi korumaya çalışıyor herhalde.
Oğlum şu Taha'ya bir baksanıza.
<laughs> Yok ay bekle, ateş topu almış. Ne yapıyor?
Nerede adam şu an, infosunu versenize.
Aa bak şu şu an ateş topu atacak adamın üstüne. Şey çatıda şu an geziniyor öyle. Bak gördün gördün gördün.
Gördüm.
tamam bizim ölmedi.
Ölmedin hele. Bir daha attı. Tam bunu da tutturamadı.
Malak. Bende altı tane daha altın elma var oğlum.
Malak. E aşağı atlıyor. Yok hayır aşağı aşağı mı atladı? Ha yok değilmiş. Aşağı atlamamış. Şu an bizimki de ona ateş topu falan atacak herhalde.
Bu
Öyle bekliyor. Malak gibi.
Ayberk
Etki etmedi ya. Heh.
Nerede oğlum bu?
Hala aynı çatıda.
Aha seksen tamam. İki tane daha ateş topu alıyorum.
Bak ne yap biliyor musun? Bak direkt çatıya çık. Ee, hani ateş topu boost var ya, ateş topu boost yap. Tam ateş topu boost yaptığında da havada bir de ona ateş topu at. Belki aşağı düşer. Hem kendini uçur hem de havadayken ona da ateş topu at, o da uçsun.
O bekliyor ki orada.
Ayberk
Hı. Onun her şey, onun şu an hiçbir şey yok.
em,
Ateş topunu falan attı o.
baştan yapsan mı acaba?
He?
Fail oldu.
Ne faili lan?
Ne alaka oğlum?
Ya şu Enescan falan da karıştı oğlum araya.
Ya ne olacak oğlum, Allah Allah.
Oğlum Enescan ne alaka? Enescan konuşsun oğlum, ne olacak? Enescan karışsana oğlum.
Oğlum Enescan bizim arkadaşımız değil mi?
Aynen oğlum. Enescan bizim arkadaşımız oğlum.
Dün bisiklet sürdün kimdi Emirhan?
<laughs> Aa.
Dün bisiklet sürdük Enescanlarla.
Emirhan şu an yeni oyuna girebilmek için bahane üretiyor.
Çok canım sıkıldı çünkü. Ve-
Aa kanka ya.
Bizim adam, bizim adam savaşçı çıktı.
Enescan'la katılacaktı ama Enescan karış. Oğlum zaten video fail oldu bunları konuştuğumuz için.
Evet.
<laughs> Oğlum niye söylüyorsun ya?
Bunun ateş topusu var mı ki?
Ne güzel video devam ediyordu.
Bunun ateş topu var mı ki?
Acayip yok. Beynim değil.
Kim attı lan onu? Bizim adam attı. Helal lan. Bizim ama etki etmedik neyse. Oha!
Şuna
Uy uy.
Ya nasıl ya? Abi dört kalp ne ya?
Yeni oyun, yeni oyuna geç.
Ya tahta kılı, demir kılıcı var.
Yeni oyun.
Nasıl oldu ki?
Üçlü aç bari. Yeni oyuna geç, üçlü aç.
Hayır geçme geçme geçme. Bizim adam belki alır oğlum. Puan gelir.
az.
Taha seni izliyorum Taha. Oğlum bu adam daha set çekmemiş.
Allah'ım zırhı yok ya.
Neyini alacak Allah aşkına ya?
De, al, de, şey, al, şey var. Tahta kılıcı var. Adam dalsa bizimkini alır. Hani altın elma yedi dalıyor şu an. Hadi.
O demir kılıç çekmiş manyak. Alamaz alamaz. Adam rekt at.
Emirhan yeni oyun çek. İkinci partla devam edelim.
Oğlum bari dört kişilik açma. Üç kişilik aç.
Aynen Emirhan.
Gireyim ben de.
Hayır.
Kim geldi lan?
Yılmaz.
Olmaz.
Yılmaz buradaydı, mikrofonu kapalıydı büyük ihtimalle. Baba Pro bin dört yüz yirmi dokuz puan.
Burada başlat istersen videoyu.
Fatih iki bin beş yüz olmuş. <laughs> Ama ben oynamıyorum ki fazla.
Sen. Ben oynamıyorum ki oğlum. Ben hiç oynamıyorum artık. Ben hep ben full Blocks M C oynuyorum.
Nasıl oyun?
Bedava mı giriliyor ona?
Hypixel gibi ya. Bekleyeyim. Ya ne yapıyorsun oğlum?
Ben bekliyordum. Ben bekliyordum, Emirhan girdi.
Emirhan neden yapıyorsun bunu? Bak sana ikinci yüzümü gösteririm ha. Hayırdır sen?
<laughs>
Fatih çok konuşuyor ha.
Evet.
Döveyim mi?
Hayır.
Döver ama.
Bana döv.
<laughs>
Bana gir bana. <laughs>
Sadece bana.
<laughs> Sağ ol.
Of ya, aklıma niye geliyorsa artık.
Of Allah'ım.
Speed bir hiç yapmayacağım.
Kanka sen ben ben yapayım mı yolu istersen?
Emirhan şu an olursa video senin yüzünden fail olacak yalnız.
Arkandayım da çünkü. Neyse yaptı o sen. Gel.
Boş ver boş ver ben.
Kırmızıları kıralım. Oo, kırmızıların bedaşı.
Git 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 git. Git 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 git. Seri git seri git. Fatih abi seri git Fatih abi. En Fatih salsana ben kırayım be. Senin çok puanın var.
Fatih Baba Pilo.
<laughs>
E şimdi siz
Kaç kaç. Niye oradan kaçıyorsun manyak?
Canım az diye bir an refleksle kaçtım ben oğlum. Sarılar geldi.
bak
Uy.
Kırmızılar hemen bitirdik. Gel şunun üst, hamburgerin üstüne çıkalım.
Kırmızılar bitecek. Sarılar da aldı kırmızılara.
O sarılar bizim yanımıza geldi. Geliyor geliyor geliyor. Aa, adam ikimiz de fake attı lan.
Kaçıyor.
o zaman benden size gelsin.
Allah rahmet eylesin.
Öldürdüm.
Diğerine ben attım. Aşağı düştü.
Ölmedi manyak.
Sarıyı, sarıyı da kırdım. Sarıyı kırdım.
Kırmızı tamam. Kırmızı var şu an aşağı düştü.
Nerede o?
Burada burada. Attım şu an. Gitti.
İnsan tebrik eder piç.
Lan arka geldi Fatih, arka geldi. Uy, düşerken bitirdim adamı Fatih.
Düşmedi o, düşmedi, beni öldürdü.
Uy. Ha, o e, hayır arkadan geldi, o yukarıdan geldi. Fatih o aşağı saklanan var ya, düşerken onu öldürdüm ben.
Sen video başlamayacaksın.
Video başladı ki.
Oğlum ne ara? Sen video girişi yapmadın daha. <laughs>
Yaptım, on beş dakika oldu.
Oha oğlum, yeni direkt yeni oyuna mı geçtin?
Hayır oğlum.
Oha ben küfür etmiştim. Evet şimdi bana çiki çiki bam çiki bam bam bam.
Bir şey olmaz, sansürlerim. Oğlum o kadar da kötü bir şey değil ki.
Pi anın.
Allah'ım yarabbim ya.
Yani boşluğuma geldi.
<laughs>
Boşluğuma gel. <laughs>
En başlarına
Şimdi var ya, bu videoyu açacaksın kesin altta yazacaklar.
Olur olur.
Veletler video çekiyor. Hı.
Veletler şov.
şov
Yine bir velet
Para
yazmıyorlar ki, ben bir şey
vakası.
para para.
Hı.
yapıyorum.
Kanka adam yok, neye uğraşıyorsun?
Ezberçen
Boşver. Burada da fırında bekle, aferin.
Para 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 para.
Ya oğlum niye? Ya sen var ya biraz sen oynamam.
Tamam tamam özür dilerim.
O seneler geçmiş.
Özürlü olmuyor.
Olur olur, yeriz yeriz.
Özürlü.
<laughs> Özür dilerim abi.
Ben yeşilleri kıracağım, gidiyorum.
Tamam gel.
Al hediyeni.
Ayberk geliyor mu?
Gel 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 gel. Yeşilleri tamam geliyorum ben de. <clears throat> Baba Pio Speed bir iş yapıyor.
Baba Piro bir.
<clears throat> Evet.
Ne tuzağı oğlum?
Bizim yatağa geldiler.
Aman of, bizim yatak kırılsın, umurumda değil. Aa!
Düştü. Lan ben de düşüyordum.
Ya yanlışlıkla E'ye basıp düştüm.
Kırıldık.
Çok güzel.
Ve Baba Piro ölecek.
Adam manyak adam Diamond kılıç almış beyler. Ama o ne? <laughs> Özür dilerim.
Allah.
Oh! Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Allah'ım. Hay ne biçim manyaklarla uğraşıyorum ya Rabbim.
Ya.
Boş ver, ben geri gidiyorum.
Ölürsem fuck you derim.
Emirhan.
Dememe gerek kalmadı dedim bile.
Ya Emirhan vallahi videonun içine ettin ya.
E, sarıları, aa sarılar, aa sarı, aa, aa, aa sarılar kırılmış, aa.
Emirhan
Sarıları kırdım ki.
Adam Diamond kılıcı ne, nereye yap?
videonun içine etti ki.
Neyse.
Hakikaten Diamond kılıcı nerede yaptın? İnsan gider bir opsi falan yapar be de.
Tamam öldürdüm onu. Keşke Diamond kılıcı bana gelsin.
Oğlum be de keşke opsi yapsaydı.
Dönmeni.
Lan yanlışlıkla demir gol attım. Dırırın dın dın dın.
Oğlum yeşillerle kaldık lan, hadi yeşilleri kıralım.
Tamam ben kazma falan aldım yeşilleri e, şimdi ortaya gidip kıracağım. Şimdi kimseye
Ben, ben de T
Olur olur
vermem benim o.
N T aldım. Bir de ateş topu aldım.
Ben de bende de bir tane T N T var. Of tam süper.
Ateş topu falan da var bende.
Bir şey diyeceğim, biz neden her sizle üçlü girdiğimizde oyun çok, oyunlar çok kısa sürüyor?
Bilmiyorum.
Fark ettiniz mi?
Ne bileyim ya.
Bu video biraz uzun oldu, güzel. Uzun videolar güzel oluyor ya.
Aa.
İzleniyor.
Ekmeğimizi de aldık.
<laughs>
Olur olur.
Adam geliyor Fatih abi.
Yeriz yeriz.
Gel lan. Geri kaçtı beni görünce.
E, demir golem aldım, geliyorum.
Tamam.
Adam korktu amına.
Attım.
Videodayız, sakin ol.
Onun.
Bekle, koruma basacağım. Bekle gel gel koruma basacağım.
Bas bas.
Dalma, koruma basacağım.
Tamam. Kaç elmasın var?
Cafer abi.
beş.
Bende de, bende de dört var.
Aa ver, keskinlik mi basayım koruma mı?
Ben bastım ki. Yazık kafana.
Koruma bas, koruma.
Ben keskinlik bas, basarım. Ve
Tamam Emirhan bas.
Tamam sen keskinlik bas, ben koruma basacağım.
Bundan sonra aga.
Aa koruma zaten olmamış.
hayır o ben onu
Oğlum son bir tane elmas getirin.
Oğlum bundan sonra full.
Son bir tane elmas getirin. Koruma iki olacağız.
Ben adamla kapışıyorum.
ben korumayı iki yapıyorum.
Attım aşağıya.
Helal.
Gel kendin al.
Elmas ver bir tane. Ha, tamam geldim.
Oğlum ben burada kill kasıyorum lan, ne kadar güzel. Aa bir tane daha elmas düştü.
Tamam şey boş ver onu.
Adamdan düştü diğeri. Aşağı atıyorum.
Bo tamam aşağı at, ben koruma iki yapacağım şimdi.
At dedi ya lan.
Keskinlik bas.
Lan koruma.
Ne oldu abi?
Oğlum kim ne ara yaptı koruma ikiyi ya?
Evet, tuzağa yakalandım.
Ben.
Oğlum o kadar koruma iki yapacağım diye elmas biriktiriyordum. On
Üçe
Keskinlik bas.
tane daha elmas lazım.
biriktir. Üçe biriktir.
Aa keskinlik basayım lan, doğru. Bastım.
Mutlu.
Seni akıllı sen.
Beni gidi beni.
Çok akıllıyım dem. Ee, bir tane Ender Pearl'üm var.
Benim
Ender Pearl'üm var bir tane.
Ben yeşilleri kıracağım sizin için.
Ender Pearl'cük.
Ee, ondan sonra şey var.
Evet, açılmadı yatak.
Taş kılıcım var. Ondan sonra arena sopam var.
Fatih seri yeşillerin base'in üstüne gelmen lazım. T N T atarsan bu yat, bede, be, bed açılacak. Şu an bekliyorum. Adamlar sadece endstone'u kaplamış, üstüne bir de şey katmışlar, yün kapmışlar.
Çok pro kelime laf yapıyorum.
Endstone ve yün.
Kazma baltan var mı?
Ciddi misin?
Fatih, kazman baltan var mı?
Var var var.
Tamam. Sen atarsan ben atlayıp düşürürüm.
Lag var, bekle.
Ondan sonra alırız.
Senin yanına geleceğim. Bende Ender Pearl de var ya. Aşağı atlayıp num- aşağı atlama numarası yapıp adamları kıracağım.
Onun canını azalırsa elmasa falan Ender Pearl atarsın.
Sen elmas atıyorsun bana bırakırım.
Ee, şeyin var mı? Şey var mı?
Ne? Hiçbir şeyim yok.
Golden Apple'ın var mı?
Yok, hiçbir şeyim yok. E, Golden Apple'ı yedim zaten ben.
Al bir tane attım bak. Al ar- arkana bir tane attım.
Eyvallah.
Bak.
Ateş topu almış.
İlk önce ne yapıyorum biliyor musun?
Ya şu atlasam iki kişi düşürürüm.
A- aşağıya demir golemi salacağım. Aşağıya demir golemi salacağım.
Ulan bak oğlum, demir golem aşağı atlayarak öldü.
Ölüyordum.
Öldürdüm birini. Diğeri geldi.
Sen kor.
Ölüyordum sandım.
Şuraya Cevahir diye yazalım.
Ne yazayım?
Cevahir diye yaz.
Arka her yerde adam geliyor. Öldüm ya. Abi iki kişi kestim, öldüm.
Ne diyorsun abi?
Şuraya kulaklığını çıkart da şuraya ye- yemek şeyinde Cevahir diye yaz.
Fatih sen niye kaçtın ya?
Oğlum
Yazsana. Sen yaz, iki saat yazsana.
Fatih Ender Pearl gitti.
hadi tutar mı lan?
Abi.
Tutmadı.
Ah be.
Biraz daha yüksek atsaydın tutmuştu. İki blok yanına düştü. Emirhan T N T atsan kırılır onların yatağı. Hadi.
Oğlum ben kırdım zaten.
Onların kırık ki.
He, kırılmış, tamam. Emirhan geldi, Emirhan arkan geldi Emirhan. Dibinde Emirhan üstüne atlayacak.
Tam üstünde.
Atla alırsın Emirhan, o bot alırsın. Atlama atlama atlama, gelsin adamlar, üç kişiler.
Bak.
Üçü de kendi base Emirhan. Geliyor Emirhan, arkandan geliyor, arkandan geliyor.
Oğlum iki kişiye neden dalıyorsun? Manyak mısın sen?
Manyak. Butterfly'ı köklüyor. Aldı birini.
Hayır ben.
Oğlum neden sürekli ikinci oluyorsun?
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.